Merhaba arkadaşlar. Bugün feriklerimizle yine horozlarımızı çekiyoruz. Dediğim gibi yine 4 tavuk, 3 horoz. Horozlar sarı Çinli, tavuklar Brezil. Dediğim gibi köşe ayaktır arkadaşlar hepsi. Aralarından bir kırmızı horoz ve bir tane feriyi vereceğiz. Müthiş fırsat arkadaşlar. Kaçırmayın derim. Dediğim gibi bir kırmızı horoz ve bir tane de feriklerden vereceğiz arkadaşlar. Şundan veya arkadaşlar bunu vereceğiz. Bu feriklerden istediğinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Sarı Çinliler ve Breziller arkadaşlar. Tavuklar Brezil, horozlar sarı Çinli. Köşe ayaktır hepsi.
Bunlar girmiş çıkalı kuşun.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz.